Hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün karşınıza H865 Hyundai büyük testereyle çıktık. Bu ürünü size tanıtımını yapıp kurulumunu gerçekleştireceğiz inşallah. Bu müşterimizin kendisi de burada zaten. Kurulumunu gerçekleştirip size de ürünü tanıtmış olacağız. Öncelikle kutunun içinde pala kapağı, kılavuz, havadanlık takımı, her motorda olduğu gibi benzin bidonu, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, bir adet eye, bir de zincirin kendisi çıkıyor. Şöyle bunların hepsini kullanacağız. Bunu yerine koyalım. E'yi de koyalım. Bu ürün 3836 bakla ve 4.3 beygir gücünde. Yani profesyonel bir motor. Yan kapağı elimize aldığımızda metal olduğunu gördük ve profesyonel bir motor yaptıklarını anladık. Motoru incelediğimizde de Walbro karbüratör kullanmışlar. Bunu da görmüş olduk en azından. Zincir dişlisi rimli ve balata içinde olduğu için zincir takımı kolay, zorlaştırmamışlar. Mahmuz ayrı geliyor. Mahmuzu siz kuruyorsunuz iki tane vidayla beraber. Şurada zincirin dönebilmesi için çok hani deform olmaması için bir korumalık var. Aynı zamanda el freni de demonte geliyor. Siz takıyorsunuz iki tane vidayla. Bir tanesi burada, bir tanesi burada olmak üzere iki vidayla beraber takıyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi yani profesyonel büyük bir motor. Hemen kuralım. Yani bu motorların en çok sevdiğim yönü hiç sizi uğraştırmıyor. Şöyle koyduğunuz zaman, kılavuzu oturtturduğunuz zaman ürüne, zinciri taktığınız zaman hemen kılavuzun üzerine takabiliyorsunuz. Öbür türlü arkadaki rime oturup oturmadığını göremiyorsunuz. Göremediğiniz için size problem yaratıyor. İşte bu tür ürünlerde gün geçtikçe firmalar bunu kolaylaştırıyor. Çalışıyorum ya. Şimdi zincir gerdirme deliğine zincir gerdirmenin oturması lazım. Bunun için de bize anahtar lazım. İşte bir de bunda eğer yanda olmasaydı zincir gerdirmesi, o zaman bu motoru tamamıyla hani diyebilirdim ki kullanıcının tamamıyla kullanıcısına kolaylık olsun diye yapmışlar diyebilirdim ama bunu da yapmamışlar. Bildikleri vardır.
Hemen gösterelim. Şöyle zincir gerdirme pimini palaya geçiriyorsunuz. Pala kapağını oturtturuyorsunuz. Aynı zamanda pala kapağında 361'deki olduğu gibi tozluğu bile var. Yani bu motoru tamamıyla profesyoneller için hazırladıkları buradan bile gösteriliyor. Bu ürünün sesini de çok merak ediyorum. Şimdi benzini koyup çalıştıracağız Allah izin verirse. Her zaman olduğu gibi ilk önce vidayı olacağı şekilde sıkıyorum. Sonra zinciri gerdirdikten sonra tekrar komple sıkıyorum. Şöyle. Zinciri çektiğiniz zaman bir kalem arkası girecek şekilde zincirin gerginliğini ayarlıyorsunuz. Sonra dediğim gibi komple kapağı samununu sıkıyorsunuz. Dekompresör özelliği de var. Şurada, onu da biraz sonra hemen çalışırken göstereceğim. Hemen hava filtresini göstereyim. Şurada iki tane mandalla beraber hava filtresini çıkarıyorsunuz. Burada demir mandal var. Bunu kaldırıyorsunuz. Hava filtresini buradan ulaşabiliyorsunuz. Valve karbüratör olduğunu zaten buradan görebilirsiniz. Bujiye buradan ulaşıyorsunuz. <clears throat> Keçeli bir hava filtresine sahip. Artık bütün profesyonel motorlarda zaten servislerin ve büyük firmaların tavsiye ettiği keçeli firma, keçeli hava filtresi. <clears throat> Çelik amortisörlere sahip. Şurada seri numarası altında kazılı bir şekilde yazılı. Onun haricinde şurada yine çelik amortisöre sahip. Yani bu ürünü dediğim gibi tamamıyla profesyoneller için hazırlamışlar. Şimdi kullanıcı abimize de çok uzun süredir hani müşterimiz kendisi. Sonrasında bu ürün hakkında da bilgi alıp size tekrar bilgi veririz. Yağ var. Tabii benzine yağ karıştırmayı unutmuyorsunuz.
Husqvarna'nın kapaklarına benzetmişler. Hava filtresi öyle. Yani karbüratör zaten profesyonel karbüratör. Jigleyi çekiyorsunuz. Stop start düğmesini start alıyorsunuz. Kompresör düğmesi basıyorsunuz. Kolay geliyor. Eğer atarsa bunun gelmesi bu kadar kolay olmuyor. Zorlanıyor. O yüzden basıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duydum. Jigleyi yerine ittim. İstop etti. Tekrar çalıştıracağım. Çünkü karbüratör benzin daha yeni gidiyor. Tabii ilk önce şunu söyleyelim. Biz bu motora arada ayar yaptık. Çünkü ayarı bozuktu. Motor gayet güçlü. Profesyonel bir motor. Dediğim gibi ayar yaptık. Çalışmadı. Tekrar ayardan sonra sizin karşınıza çıktık. Orada süreyi kaybetmek istemedik. Bu videonun devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.